Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Evet, şimdi şöyle birkaç kovana bakacağız. Beraber bakalım. Hani sıkıştırma yapacağız tekrar bir daha. İbrahim'le beraber bakalım şöyle kovanlara. Sizin de sıkıştırmaya ihtiyacı varsa arınız sıkıştırın arkadaşlar. Evet, şimdi üç çıtalık arımıza ne yapacağız?
Dört çıtaymış abi. Dört çıtaymış ama üç çıtaya düşürecek bu.
Ha, dörtmüş. dört çıta olan arımız arkadaşlar nasıl bir daraltma yapacağız? Arının durumuna bakalım.
Bu depo çıtası boş. Hemen alıyoruz bunu.
Hı hı.
Al abi.
Bunu alalım. Evet, bakıma devam edeceğiz. Arılarda yavru ne durumda? Akdeniz bölgesinde şu anda tabi daraltma yapabiliriz. Hala. Ama çoğu soğuk yerlerde daraltma işi bitti.
Ben daha şey getiriyorum abi.
Yavruyu görelim. Yavrunun olduğu bölüme ne yapacağız? Evet, kapalı yavruyu gördük.
Şurada güzel açık bal var abi.
Hmm.
Bal hala iyi geliyor.
Evet, şu anda bal geliyor arkadaşlar. Okaliptustan.
Burada günlük var.
Yani şunlar şerbet değil ha. Günlük var mı orada?
Evet.
Tamam.
Burası gölge olduğu için pek gözükmüyor.
Hı hı. Günlüklü ve kapalılı bir tane çıtamız var.
Şuna bakalım abi. Bu taraf tüm bal olmuş.
Hı hı.
Açık bal.
Buradan ya bak parlıyor hep ha. Polen mi var?
Polen bal abi. Bunda yavru yok bu tarafta.
Tamam.
Şey yapsak abi. İki çiteye düşürsek, o açık olanı biz şu köşede bıraksak, oradan çekseler.
Bu da açık abi zaten. Bunu alacaksan onu alacaksan onu alacaksın.
Dostum şimdi arıya bala ihtiyacı yok. Çekecek bir durum yok aslında.
İkisini düşürelim.
Kış geldi. Kış geldi artık.
İkiye düş- düşürelim abi artık.
Şu sır zaten bu kadarcık arıya yeter. Çoğu şeyi de bal zaten. Çıtaların üstü.
Evet abi.
Yani bunu e, şeyde düşün. Bahara girerken. Anar yavru atmaya başladı mı bu balları tüketmek isteyecektir.
Polen.
İşte o zaman verebilirsin. Bak parlıyor.
Polen orada da var, burada da var. Bu çıtayı koyalım.
Aynen.
Evet, ne yaptık?
Evet, Orhan abi iyi sıkıştırıyor abi.
Evet, sıkıştıralım. Ne yaptık? Bakın şöyle. Ortak giriş deliği bu tarafta. Ee, şöyle.
Az yanaştırayım o tarafa.
Evet, az bir şey. Tamam. Biraz da arkasını.
Şöyle abi.
Evet, bak şuradan girecek.
Bunu vurup kenara koymaya gerek var mı abi?
Şöyle tam ortaya.
Yok abi, al artık hemen.
İlaç verirken de arkadaşlar şuradan vereceğiz. Şöyle şöyle daraltalım. Hı.
Evet. Şöyle göstereyim.
İki çıta birden aldım.
Evet. Şimdi şuradan ilaç vereceğiniz zaman eğer duman yapıyorsanız şuradan verdiğiniz zaman direkt iki çıtanın e, içerisine girecek yani.
Ben bir çıta alıyordum.
Eğer ki çıtaları siz bu tarafta bırakırsanız straforu da koydunuz mu buradan duman verirseniz arkadaşlar boşa vermiş oluyorsunuz.
Al abi, kovanım varsa bunda
Var abi. Var.
hiç açık bal bırakmamış yalnız hep. Ha, azıcık kalmış bak.
iki, dört, beş çıta. Evet, bir soru soralım hemen. Değil mi arkadaşlar? Soru soralım. Hem İbrahim'e, Orhan'a hem de sizlere bir soru. Arkadaşlar baharda arıdan polen toplamak arı için faydalı mı zararlı mı? Sorumuz bu. Mart'ın on beşinden sonra polen akımı başlıyor burada. Siz de kendi bölgenizdeki polen akışının başladığı zamanı düşünün. Polen geldiği zaman toplayalım mı, toplamayalım mı?
Evet, arı yoğunluğu az.
Hı hı.
İkincisi de çok az abi.
Tut abi. O da mı az?
Abi geri çekiliyor artık ya. Ocak şey Aralık ayının şu anda on yedi, on sekizindeyiz. Yani ne kaldı ocağa? Bugün hava çok sıcak.
Tamam, onu bırakıyorum abi, onu alıyoruz.
Hı hı. Tamam, bunda şey var değil mi? Bal polen gibi.
Polen, bal, depo olarak bunu aldım.
Tamam. Orada yavru vardır. Evet, kapalı yavru var.
Şunda var mı?
Var var, gördüm.
Evet, güzel.
Hı hı. Günlük yavru da vardır.
Bal durumu güzel abi. Ana ortada geziyor.
Evet, şurada güzel anarımız.
Sağlıklı.
Evet, beş çıtaydı.
Galiba. Bunda da var.
Burada da yavru var. Günlük yavru var değil mi?
Evet.
Var.
Var var var.
Evet, şu anda günlük yavru atıma devam ediyor. Ee, hava güzel. Açıp kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bizim böyle bir şansımız var.
Şans mı şanssızlık mı abi şu an?
Al. Al sana bir soru daha. Aralık ayındayız arkadaşlar. Biz şu anda arıyı kontrol edebiliyoruz. Arı şu anda uçuşta. Evet, acaba şanslı mıyız, şanssız mıyız? Acaba bize faydası olur mu bunun? Faydası olmaz mı? Doğru söylüyorsun Orhan.
Faydası olmaz abi şu anda.
Evet, çok güzel bir yoruma açık bir soru.
Şu anda arıyı biraz yatırmak lazım ama yukarı bir yerlere götürmek lazım ama işte.
Şimdi neden? Ee, hani arı çalışıyor arkadaşlar burada. Arı çalıştığı zaman iyi olur gibi düşünüyoruz ama hafiften öğleden sonra yağmur başlıyor mesela. Hava güzel diyelim. Yağmur başlıyor. Sonra soğuk oluyor. Bir bakıyorsunuz e, yavruyu atıyor. İki gün sonra soğuk bir başlıyor. Bir kar yağıyor.
Burada kar yağmıyor da olay şu.
Bak, burada yağmıyor. Şu tepelere yağıyor.
Yağmur, yağmur yağıyor abi.
O tepelerden gelen karın soğukluğu arkadaşlar burayı buz gibi yapıyor.
Arı dışarıda kalıyor abi.
Evet, zaten bunu sıkıştırmış.
Uçuşunda düşüyor. Evet.
Evet, uçuşa giden arı genelde zarar görüyor.
Yavru. Bak burada da var herhalde yavru.
Hmm.
Gördün.
Evet, orada çok güzel yavru atmış.
Evet. Bu zaten sıkıştırılmış bir şey.
Hı hı.
Bunu kapatıyoruz.
Bakın bu şekilde sıkıştırdıktan sonra işte arı şu anda uçması iyi mi değil mi? Çünkü bakın günlük var, larva var. İki çıta arı. Şu üç müydü? Üç çıta arı. Yarın öbür gün zaten Ocak ayında da soğuk başlayacak. Dediğim gibi bazen böyle yağmur yağı veriyor. Arımız dışarıda uçarken. Evet, zararlı mı değil mi?
Bak bu kovan su almış abi. Arkadan bir yerden.
Nem, nem şey yapmış o ya, evet.
Gördün mü?
Evet, bu nemlenmiş arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ne olmuş işte, görüyor musun?
Beyazlamış. Hmm. Göstereyim sen şuralara bak, ıslak.
Şu alıyor bir kere.
Hatta şurada birikintisi var.
He, doğru, ıslak su alıyordu. Ben bunu dedim ki altını kaldır. Bayağı bir eğimli yaptık bunu.
Hmm. Evet, sorulara arkadaşlar cevap verin. Yorumlara yazın. Ee, yorumları okuyun. Bakalım sizin düşüncenizde bir terslik var mı? Ya da sizin düşündüğünüz şey mi yanlış? Bir ölçüp tartın.
Evet, bu da sıkışmış. Arı yoğunluğu iyi.
Şöyle göstereyim.
Son çıta o.
Evet, bunu hiç ellemeyelim. Değil mi? Hiç tam alsak acaba? Şu sondakini.
Yok, yok, gerek yok.
Tamam.
Bal durumu güzel. Kapalı yavruyu görüyorsun.
Hı hı. Şurası kapalı yavru. Şurada da açık yavru var.
Bu yoluna bu şekilde devam eder abi.
Tamam. Buna da hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten bakın straforumuzu yanaştırdığımız zaman arı buraya gelmiş. Orada bir yoğunluk oluşmuş. Hava soğuyunca da büyük bir ihtimalle şu iki şu iki çıtaya e, salkım yapacaktır.
Şunu da gösterdim değil mi? Bak.
Göstereyim göstereyim aynen.
Değil mi?
Evet İbrahim, soruma cevap ver.
Soru neydi abi?
Evet. <laughs> Baharda birinci sorumuz.
Soru neydi?
Baharda polen toplamak arı için iyi mi değil mi?
İyi tabii ki abi.
İyi diyorsun.
Sen polenini alacaksın ki yani anaya fırsat vereceksin. Yavru atsın. Yoksa polen deposu çok kalıyor. Çıtalar diskalifiye oluyor abi.
Evet. Orhan, sence polen toplamak iyi mi? Baharda, yoksa toplamayalım, hani arı toplasın mı? Ne dersin? Orhan.
Başka ne zaman toplayabilirsin ki abi?
İşte iyi mi değil mi toplamak?
Aha burada.
Ha, gördüm. Dolaşıyor, atıyor yavru.
Kararınca iyi.
Yani polen toplamak mı iyi?
Kararınca iyi.
Kararınca, evet. Bu da ikinci seçenek. Kararınca diyor. Yani çok polen gelirse doğru mu Orhan?
Abi ikinci seçenek diye bir şey yok. Zaten arıcı adam ne yapacak? Sabahtan akşama kadar polen tuzağını takacak halin yok.
Heh.
Fazlalığını almış olacaksın.
Evet, yani polen çok geliyor diyelim arkadaşlar. O zaman ee, şey tabii.
Ha hele ki ge- gezginci arıcı için. Gezginci arıcı için. Diğeri için sen poleni toplarsan toplarsan bir ay sonra orada on beş gün sonra polen kesilecek.
Mesela şimdi e, polen akımı başladı diyelim. Çok güzel polen geliyor. Blok olma şansı var arkadaşlar. Onu engellemek için şeyi kurabiliriz. Tuzağı kurabiliriz diyor. Bir günlüğüne ya da e, sabahtan kurarsın. Öğleden sonra açarsın. Polenini toplarsın. Yani polenin gelişine göre mi diyorsun Orhan, değil mi? Sen öyle diyorsun. Kararınca dediğin o. Evet. Evet, Orhan'ın fikri de böyle. İbrahim'in fikri de poleni toplayalım ki arı e, yavru atacak yer bulsun. Bu leke olmasın. Evet, sizin yorumlarınızı da bekliyorum.
Evet yavru var. Takozun var mı abi?
Bana.
Bunun durumu nedir? Evet.
Evet. Orada da var arı, bak burada da var.
Bir tane
Ha burada yavru varmış ya. Bunu almayalım.
var mı? O zaman ellemeyeceksin. Şunda, şunda yavru var arkadaşlar.
Bunun giriş kapısı oradaymış.
Dip çıtada.
Gerek yok abi şeye.
Ha, evet, girişte orada.
Giriş sağdaymış zaten. En sağda.